Evimiz biraz küçük ama imkanlar dahilinde elimizden geldiği kadar güzelleştirmeye çalıştık. Her şeyi çocuklara göre yaptık. Çocuklara ayrı odalar da yaptık.
Ben de yepyeni yaylı yatağımı verdim torunlarıma. Feda olsun canlarım onlar benim.
Anneciğim, sen istersen biraz istirahat et içeride. Ben memur arkadaşları eve gezdirmeye devam edeyim.
Ha, tamam tamam.
Ev içi şartlar gayet yeterli görünüyor. Siz çalıştığınız zamanlarda çocuklarla kim ilgilenecek? Annenizin durumu malum.
Onlar okula gittikten sonra işe gideceğim ben. Okuldan gelmeden de ben işten gelmiş olacağım. Bakımlarıyla bizzat ben ilgileneceğim.
Çalışma belgeniz gözükmüyor dosyada.
Biz başvurumuzu yaptık. Mahkeme olana kadar muhtemelen sisteme düşer. Çok affedersiniz, kısa bir konuşma yapmam gerekiyor da. Efendim Mümtaz.
O memurların gözünü boyasan bile sonuç değişmeyecek. Boşa kürek çekiyorsun Arife.
Ona mahkeme karar verecek. Sen benim çocuklarımın yüzünü gösterseydin eğer bunların hiçbirine gerek kalmayacaktı.
Bunun bir önemi yok ki. Çocuklarımın o kümeste yaşamasına izin vermeyeceğim. Anlamıyor musun?
Haddini bil. Benim evim kümesse senin evin zindan. Esirdim ben orada. Esaretten kurtuldum kaçarak. Sıra çocuklarıma geldi. Benim çocuklarımın sevgiye ihtiyacı var.
Ya bir sevgi sevgi tutturmuşsun. Çocuklarını sefalete mahkum etmek mi senin sevgi anlayışın?
Mümtaz bak, biz sabaha kadar da kavga etsek bu konuşmanın sonu gelmez. Ben düşmanlık da istemiyorum, kavga da istemiyorum. Ben seninle uzlaşmak istiyorum artık. Hem bak, eğer ben velayeti alırsam senin yaptığın şeyi yapmayacağım. Amacım onları senden uzaklaştırmak değil ki. İstediğin zaman onların yüzünü görebilirsin.
Sen kafanın dikine dikine doğru gitmeye devam et. Ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum.
Yok. Hala haber yok. Delireceğim. O kadar da dedim. Gitme dedim. Başını belaya sokma dedim.
Yok ya. Bu kan takviyesi alırken manyağın birinin kanını verdiler ona. Çocuk sapıttı.
Durun bakalım ya. Çıkar gelir belki şimdi. Hemen niye endişe ediyorsunuz siz? Ya zaten Ahmetler de yok ortada.
Anne, abim gelmedi mi daha?
Gelir kuzum. Gelir annem birazdan. Hadi sen yat.
Ben abim olmadan uyumam.
Doktor kızım, var mı hayırlı bir haber?
Yani konuştum, jandarma harekete geçti. Tez zamanda bulacaklar inşallah. Endişelenme olur mu? Bekleyeceğiz.
Anne, ben abimi istiyorum. Ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur.
Yok kuzum. Abine hiçbir şey olmayacak. Üzülme sen annem. Üzülme.